Azaltır.
Azaltıyor, doğru.
Pişik gibi şeyler olabilir memenin iki deri birbirine değince.
Evet, evet. Özellikle altlarda herhalde, değil mi?
Enfeksiyon olabilir.
Hı hı.
Bizim bir tebliğimiz vardı.
Evet.
Geceleri büyük meme boğulma nedeni olabilir mi?
O kadar.
Oo.
Evet, böyle bir grup vardı. Hanımefendi uyuyor, göğsü uyuyunca yüzünü kapatıyor, eşi
Ah!
Oo.
kurtarıyor. Yani
Ah!
Oo.
biz de onu bir kongrede sunu olarak yaptık. Büyük büyük meme
Ne diyorsun?
Evet.
boğulma nedeni olabilir mi diye. Evet,
Gerçekten bu çok
Yani
yani sağlık problemi.
enteresan.
karikatürde görsek güleriz ama hayata dair ne kadar acı bir detay.
İlk defa duydum ben de. Evet, evet gerçekten öyle.
Sizi alabilir miyim?
Peki örneğin tamam.
Ben hemen bir tane erkek seyircimizi alacağım. Çünkü erkekler böyle konuşuyorsunuz konuşuyorsunuz ama neyle uğraştığımızı bilmiyorsunuz mesela.
Evet. <laughs> Doğru aslında, doğru.
Bir bildirelim.
Ne yapacaksın merak ettim ama şimdi.
Ben göğüs nakli. <laughs> Silikon takacağız arkadan ameliyatla.
<laughs>
Sizi tanıyalım.
Yılmaz Yalçın.
Yılmaz Bey, şu an itibariyle arkadaşlarınız sizi izliyorlarsa yapacaklarım için özür diliyorum. Ama gerçekten sağlık için her şey mübah.
Eyvah eyvah. Yok. Yok, sağlık programındayız, o yüzden utanacak bir şey yok.
Bir oyunculukta mübah, bir sağlık işinde mübah. Kusura bakmayın. Şimdi ben ne yapacağım? Siz bu kadınların neler çektiğini bir anlayın bakalım.
Ne yapacağım? O zaman mikrofonu ben aldım, ben sorgulayayım bakayım Yılmaz Bey'e.
Al. Doğurun da doğurun deyip duruyorsunuz.
<laughs> Eyvah eyvah.
Habire diyorsunuz ki kadınlara doğur.
İnan benim fikrim değil.
Vallahi benim fikrim.
Ben şöyle yardım edeyim taşımaya.
<laughs>
Vallahi ben taşıyamıyorum. <laughs> Sevgili hanımlar, ekranları başında. Şu an o kadar zor tutuyorum ki. Bak şimdi ağırlığa bak. Önce elinde bak. Ya da dur Allah dur bir dakika. Şurada.
Oo.
Oh maşallah. Bak şimdi bir omzuna koyacağım.
Hakikaten ağırmış.
Bağlamayacağım, söz veriyorum. Bak şimdi tak kolundan. Bak Allah aşkına. Ya gülmeyin, komik bir şey değil. Gerçekten ciddi bir şey.
Evet, tabii.
Aslansın aslan kaplan.
Tabii tabii.
Bak.
Bayanlarımızın gerçekten işi çok zor.
Allah aşkına.
Doğru.
Şimdi omzun öne gitmek istemiyor mu? Buralarından böyle düşmek istemiyor musun?
Evet, evet, evet. İstiyor.
Bir yürümeye çalış bakalım ne oluyor? Öne doğru
Bayağı
Bana doğru da şöyle dön
gitmiyor.
dengemi bile sağlayamıyorum.
isterseniz. Bana doğru.
Değil mi? Dengeni sağlayamıyorsun.
Evet, sağlayamıyorum. Sanki düşecekmişim gibi böyle bir şey oluyor.
Ki bu bak hiçbir şey değil
Evet.
Evet.
Emiş teyzenin sıkıntısının yanında sadece ağırlığı size nasıl diyeyim bayağı büyük, en büyük kayaların böyle iki elinizle tutabildiğiniz taş demiyorum, küçük kaya parçacıkları gibi ağırlıklar düşünün. Yanlış mı ama bakar mısınız?
O zaman daha fazla omuzlarını öne getirme ihtiyacımı hissediyorsun.
Tabii kendiliğinden gidiyor zaten.
Omuz
Rahat etme.
İster istemez oluyor.
Şöyle durayım desem olmuyor.
Hı hı.
olmuyor.
Mecburen boynumda rahatsızlıklar hemen başladı zaten.
Boynunda
Burada kasılmalar kaslarımda.
bak bak.
Hı hı.
Vallahi bu erkekler değil mi?
Yani bayanların işi zor.
Evet.
Erkekler olarak anlamak zorundayız artık herhalde.
Ya bak gör, derdimizi gör.
Doğru, doğru.
Dur sana yardım edeceğim.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Allah aldın mı?
Ben aldım bunu. Aldım evet.
Hoppa.
Bir kilo.
Gerçekten çok zor. Yani ne yapacağız?
Dışarıdan gerçekten şeymiş gibi duruyor. Çok böyle kozmetik, biraz lüks bir istekmiş gibi duruyor ama taşıyan kişiler, yani
Yok. Evet. Gelmiş teyzem.
Evet.
büyük meme sahibi kişiler nasıl bir sıkıntılı hayat yaşadıklarını çok iyi biliyorlar. Biz de biliyoruz. Yani zor iş.
Evet.
Gerçekten zor. Kışın da çok zor, yazın da zor.
Evet, doğru.
Şimdi bir kişi daha çağıracağız. Bir konumuz daha olacak. Aynı dertten muzdarip. Emine Savaş geliyor.
Emineciğim hoş geldin.
Hoş geldiniz. Gelin böyle.
Gel bakalım yanımıza.
Sizi böyle alacağız.
Hoş geldin.
Evet.
Hoş bulduk.
Doktorumuzla da tanış Hasan Bey'le. Emine Hasan Bey.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir iki üç senedir sırt ağrılarım başladı.
Sırt ağrılarınız var daha fazla.
Evet, sırt ağrılarım başladı. Omuz ağrılarım başladı.
Hep büyük müydü göğüsleriniz?
İlk hamileliğimde böyle kaldı.
Ama ergenlikten itibaren de küçük değildir göğsünüz.
Gene değildi ama
Hamilelikte artmıştır. Belki eski haline gelmemiştir. Yoksa hani doğumla küçük memeli olup doğumla kocaman memelere ulaşmak çok nadir. Başta da ergenlikten itibaren de şeydir, iridir.
Peki gebelik ve doğum, özellikle süt emzirme bu konuda nasıl etkin?
evet.
Daha fazla gebe kalınırsa bu risk artıyor mu?
Emzirme çok önemli bir şey.
Evet.
Emzirdikçe o prolaktin salgılandıkça meme dokusu da hipertrofiye oluyor. Çok çalışıyor.
Yani evet, emzirmeyle ilgili hormon salgılandıkça meme kendisini büyütmeye çalışıyor.
Ve büyüyor. Büyütüyor.
Çünkü daha fazla süt üretmesi gerekiyor.
Süt almak.
Evet.
Dolayısıyla meme bezini arttırıyor.
Bir süre arttırıyor. Bir süre sonra emzirme bittikten sonra eğer hormonlar normal seviyesine gelir ise bu sefer meme dokusu küçülmeye başlıyor.
Evet. Hı hı.
Meme dokusu küçülmeye başlayınca deri onun küçülmesine eşlik edemiyor. O zaman kocaman bir balon ama havası biraz alınmış, büyük, sarkık ve çok yaşlı bir görünümlü şey oluyor.
Evet. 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 Doğru.
Meme görüntüsü ortaya çıkıyor.
Görüntüsü oluyor. Evet.
Sıkıntısı daha az, yani sağlık açısından sıkıntısı daha az ama görüntü açısından yani vücut diyelim 35 yaşında ama göğüse bakıyorsunuz 55 yaşında.
Hı hı. Bu sonraki emzirme dönemlerinde problem yaratabiliyor mu?
Hangisi?
Yani memenin büyümüş ve sarkmış olması ondan sonra emzirmeyi de herhalde zor hale getirir mi?
Yok, yok.
Yoksa tekrar meme eski haline gelir mi?
Emzirmeyle hiç alakası yok. Şöyle bir şey daha var. Aslında meme büyüklüğüyle emzirmenin de birebir alakası yok. Yani çok kocaman memelere sahip olup sıfır süt verebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Ya da küçücük dümdüzdür, dümdüzdür.
Yağ dokusundan zengin olabilir değil mi meme?
Onu söyleyecektim.
Evet.
Ben çok tanırım ki hani iri göğüslere sahip ama hiç süt verememiş insan.
Orada şey bir sürü işte multifaktöriyel çoklu nedenler ortaya giriyor. Yani hamilelik döneminde, daha doğrusu ilk emzirme döneminde yaşanan bir stres süt salgısını bitiriyor.
Evet.
İsterseniz kocaman meme dokusundan
Doğru.
Aynen.
zengin kocaman memelere sahip olun hiç.
Mezura ile biz şey konuşmuştuk ki ne kadar küçülteceğinize ve ne yapacağınıza nasıl karar veriyorsunuz?
Evet.
Ona bir bakalım.
Şimdi anatomi değişik, yani örneğin kısa boylu olmak, uzun boylu olmak arasında fark var. O yüzden matematiksel oranlar hep keskin bir sayı olarak değil, bir marj içerisinde verilir. Örneğin size gösterebilirim değil mi?
Evet, tabii.
Ile boyun mesafesiyle şuradan meme ucunun olması gereken yer 18, işte 17-22 santim arası gibi düşünmek lazım.
Burada.
Şimdi uzun boylu değil hanımefendi. Dolayısıyla meme ucunu yaklaşık olarak 17 santim olarak düşünebiliriz.
Hı hı.
Ama hani şu anki görüntüden göğsün burada olduğu düşünülürse meme ucu da şurada muhtemelen. Ki bu destekli, yani evet, içeriden bir şey giyiyoruz.
Evet.
Bu sütyen olmaz ise
Yani ölçüm yapılırken sütyensiz mi yapılmalı?
tabii ki, tabii ki normalde sütyen olmasa bu meme aslında şurada.
Evet. Hı hı.
Ama biz sütyenliymiş gibi, yani sütyensizmiş gibi düşünerekten şöyle ölçmeye çalışsak şuradan yaklaşık 47 santimlik bir
Oo.
O, evet.
meme ucu mesafesi. Ama bunu biz işte 17 santim diye düşünüyoruz. Belki hadi 18-19 santim.
Evet. Evet.
30 santimlik bir fazlalık var.
Hasan Bey söylediklerinize devam edeceğiz ama siz de müdahale etmek istiyorum demiş.
Bir fazlalık var.
Hasan Bey söylediklerinize devam edeceğiz ama siz de müdahale etmek istiyorum demiştiniz programın başında.
Evet.
Sizi de oraya doğru alalım ve Dursun Dönmez geliyor heykeltıraşımız.
Ben şu ceketi çıkarabilirim.
Tabii ceketimizi alalım. Dursun Bey'i böyle alacağız. Sizleri de böyle
Şöyle yapalım hemen.
Gelelim.
alalım mı? Şimdi biraz önce aynen
Bu ölçümü istersen orada da çok kısa gösterelim mi?
Evet.
bence de yapalım bunu.
Evet. Yani bu önemli. Hasan Bey'i böyle alalım.
Biraz önce yaptığımız ölçümü evet buradan yapalım ölçümümüzü.
Ben bu taraftan şöyle mi yapayım? Evet. Şöyle yapayım. Ebe şu var değil mi? Şimdi ilk önce meme operasyonundan önce de bizim yaptığımız şey ilk önce orta hattın çizilmesi.
Evet. Şu anda ölçümü gösteriyorsun değil mi bize? Hasta sana geldi, muayenede yapacağın
Evet, ne yapacağız?
Aynen.
işlemi ve planlamayı gösteriyorsun.
Ölçüme bakacağız. Şu orta hat. İkincisi meme oluğunun belirlenmesi.
Evet.
Şimdi meme oluğunu aşağıdan gösteremeyeceğim için şöyle göstereyim üstten. Aslında denk gelen meme oluğu burası.
Evet. Hı hı. Evet.
Sarkık olan kısım işte bu.
Evet.
Şu fazla olan kısım
Fazla olan.
Fazla olan. Evet.
burası. Daha doğrusu sarkıklık ön planda. Çünkü buralarda da fazlalık var. Memenin ucu, meme ucu koyu renkli kısım bu oluğun alttan iz düşümünü yaptığım oluğun yaklaşık olarak güzel bir meme şeklinden bahsediyor isek 2 santim civarında yukarıda olmalıdır.
Hı hı.
Yani planlanan meme ucu yaklaşık şu seviye olmalıdır.
Evet.
Şimdi bu yapıda, bu genişlikte bir vücut için, şimdi bunu organize ettik. Üst alt olarak meme ucunun yerini tespit ettik ama bir de sağ sol olarak tespit etmek lazım.
Evet. Evet.
Ortalama şu mesafesi de 10 santim civarıdır. Bu değişebilir. Çok zayıf birinde 8 santime inebilir. Çok geniş bir kişide 12 santime de çıkabilir.
Bunları herhalde oturarak mı ölçümleri alıyorsun hep?
Genelde ayakta yapıyoruz. Biraz yorulma oluyor ama yer çekimini en iyi gösteren şey ayakta duruş.
Ayak. Evet. Hı hı.
Çünkü oturduğunda da ister istemez şöyle durabilir.
Evet.
Biz ayakta, o da ayakta, ben de ayakta ya da ben otururken o şekilde yapıyorum.
Tamam.
Örneğin şöyle yapayım. Yaklaşık olarak şu orta hattan şeyi de Şurası.
Evet.
Ne oldu? O zaman meme ucumuzun yeri burası oldu.
Oraya kaydı.
Tabii bunu buradan da ölçerek
Hah.
Evet.
mesafesini belli edeceğiz.
Onu biraz önce Emiş teyzeye ölçtüğümüz gibi bir ölçelim mi? Şu an heykelimiz kaç santim?
Evet, şöyle yapalım. Örneğin şimdi benim yaptığım
Şurası mıydı dediğiniz? Ha, bu da 40 santim.
40 santim.
Heykelim 40.
40 santim.
40 santim.
İşte biz de bunu örneğin 20 santim civarına getirelim.
Hı hı.
Şurası olsun.
Hı.
Meme ucumuz bu. Şimdi meme büyüyünce, evet, yeni meme ucumuz orası.
Hedeflediğimiz nokta orası yeni meme ucu için.
Diğerlerini sileyim ki kafa karışmasın.
Bir şöyle yapalım. Almadan diğerini de göstereyim arzu edersen.
Evet.
Şimdi meme operasyonlarında önemli bir nokta var.
Evet.
Örneğin şimdi hemen burasını aldık.
Hı hı.
Ama cerrahi böyle bir şey değil.
Tabii.
Tabii. <laughs> Evet.
Çünkü burada bir meme ucu var. Bu meme ucunu eski tekniklerde meme ucunu şöyle kesiyorduk, derisini çıkarıp kenara koyuyorduk. Bunu işte böyle çalışıp hop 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 küçücük yaptıktan sonra da meme ucunu görüntüsel getirip hop yapıştırıyorduk.
Yeni yere getiriyordunuz, öyle mi? Evet.
Ama terlemesi, hissetmesi, ısı, dokunma onlar sıfır oluyordu.
Bitiyor.
Ve fizyolojik bir operasyon değildi. Şimdi bu büyük memelerde, bu kadar büyük memelerde zor olan şey meme ucunu korumak.
Evet. Hı hı.
Meme ucunu sinirini korumak, damarını korumak, hissini korumak ve süt kanallarını korumak.
Hissi devam etsin. Evet. Evet.
Yani normal fizyolojiyi bozmamak.
Zarar görmemiş taraftan siz anlatın isterseniz. Bu arada Dursun Bey bu taraftan çalışsın.
Onu evet şöyle yapalım.
Yer değişelim. Siz bize oradan göğüs ucu zarar görmeden ne yapıyoruz anlatın.
Evet. Şimdi şöyle yapmıştık. Ortalama şurasıydı değil mi?
Evet.
Meme ucu.
Evet.
Şimdi operasyonda biz nasıl bir şey yapıyoruz?
Alayım.
Şöyle bir meme ucunu koruyacak şekilde şöyle bir alanı kaldıracağız.
Kesi yapıyoruz, öyle mi? Evet.
Yani
Yukarı böyle kaldırmak.
evet. Çünkü biz aynı zamanda çapının da daralmasını istiyoruz. Hem bunu korumak istiyoruz.
Evet.
Şimdi burada belli bir doku bırakmak lazım.
Evet.
Çünkü bunun içerisinden sinirler geliyor, damarlar geliyor ve ne kadar uzunsa meme, sarkıksa buradaki damarın besleme şansı o kadar zor oluyor.
Hı hı.
Yani buradaki birinci zorluk meme küçültme ameliyatlarında özellikle gigantomasti, makromasti dediğimiz dev memelerde meme ucunu korumak önemli.
Evet.
Şimdi menopoz sonrası belki çok önemli değil ama büyük memeli kişiler hepsi 50 yaşında değil ki, 22 yaşında
Evet.
Evet.
kocaman memeli kızlar var. Daha çocuk doğuracak.
Tabii, tabii.
Meme ikincil seks karakteri önemli bir şey yani.
Evet.
Sadece analık fonksiyonu yok, dişilik fonksiyonu da var.
Evet, doğru.
O yüzden bunu korumak belki de memenin şeklinden, izlerden, hepsinden daha önemli. Burasını,
Kapak gibi kaldırıyoruz.
evet, damarını ve sinirini koruyarak şunu kaldıracağız.
Orada yardıma ihtiyacınız var mı? Çok kalabalık ol de gelmedim ama.
Aslında beşuarın bir tanesine benim de ihtiyacım var.
Evet, peki.
<laughs>
Nasıl yardımcı olabilirim?
Onu alabilir miyim ben?
Peki.
Biraz çamur rengi oldu ama olsun.
Olsun olsun, güzel görünüyor.
<laughs> Evet. Şimdi küçültme kısmını buradan istediğimiz kadar yapabiliriz.
Evet.
Çünkü burası artık gidecek.
Yani şurada kalan dokuyu atıyorsun.
Evet, evet. Şöyle, örneğin şöyle ben size çizeyim Dursun Bey.
Evet. Hı hı.
Bakın.
Dursun Bey şuraları bir alıverelim 2 dakika, bak bana da bak. 2 dakika sanki 1 kilo domates ver oradan der gibi.
Şurasını alıyoruz.
Oraları bir alalım, şu yanları.
Evet.
Onu hemen şöyle göstereyim.
Aldık.
Şu yanlar alınınca, yanlardaki fazlalık alınınca şu ve iç kısım birbirine gelecek.
Evet.
Yani büyük top gibi olan şey küçük top gibi olacak.
Hı hı.
Ama tam kapanmayacak çünkü onun üst kısmına bu meme ucu gelecek.
Evet.
Yani bu iki top birbirine kapanmayacak.
Kapat.
Böyle bir boşluk olacak.
Evet.
Üstünü de bu koruyacak.
Bu arada hastamızın ayılmasına 3 dakika kaldı.
Güzel.
O yüzden bir an önce operasyonu bitirirsek.
<laughs> Gül koklamıyor hasta. Anestezi de.
Yani 3 dakika sonra anestezi etkisini yitirir.
Çok konuşmayalım, çalışalım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bazı durumlarda, tüm operasyonlarda her şey planlandığı gibi gitmeyebilir.
Evet.
Örneğin damar kesilebilir. Tek damar vardır belki büyükçe onu koruyan damar kesilebilir ya da hasar görebilir.
Tabii.
O zaman işte mikrocerrahi çok önemli bir unsur olarak devreye girer. Tüm operasyonlarda. Eğer bunda problem varsa sistem hemen değişir, mikroskop gelir, mikrocerrahi ile damar onarılır ya da sinir kesilmişse sinir onarılır ve operasyon bitirilir.
Evet.
Bitiyor.
Normal doğanın dışına, anatomik oranlar ve fizyolojinin dışına çıkmış her şey insan sağlığına zararlıdır.
Vücut için bir yük, değil mi? Evet.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar kolay olacak. Gerçekten.
Evet.
İnşallah.
Hasan Bey'e emanetsiniz diyelim.
Allah razı olsun.
Her şey şahane olacak. Çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle muhteşem olacak.
Rica ederim.
Dursun Bey'e de teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz üzere neydi ne oldu diyeceğiz size de.
İnşallah.
Evet.
İnşallah. Allah.
Devam edeceğiz efendim.
Şimdiden teşekkür ederim.